Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Bu paylaşımım farklı bir video olacak. O B S diğer bir ismiyle O B S Studio programıyla bilgisayar üzerinden yayın resmini yayına koyma ve kaldırma işlemini anlatmaya çalışacağım. Bunu birçok kişi resmi nasıl koyduğumu, nasıl kaldırdığımı, nasıl yaptığımı sorduğu için böyle bir video çektim ben de. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bu resmi nasıl değiştirdiğimi kısaca anlatayım. O B S Studio programı. Bu programı kullanıyorum ben canlı yayın için. Bunu açıyoruz. Bu sayfa geliyor ekrana. Şurada resimler diye bir bölüm var. Bu benim bilgisayarıma eklendi. Fakat bu sizinkinde olmayabilir. Şuradaki boşluğa sağ tıklıyoruz. Şöyle bir ekran geliyor. Şimdi bu işlemi şuradaki resim butonunu elde edebilmek için yapıyoruz. Benim ekranımda bu buton var ama belki sizinkinde yoktur diye ben bunu anlatıyorum şimdi. Burada sağ tıkladığımız zaman burada ekle diye bir ibare çıkıyor. Buradan bu şekilde resim butonunu tıklıyoruz. Evet, bu açılan pencerede şöyle görüyorsunuz. Yeni oluştur. Dairenin içi dolu. Burası işaretlenmiş. Buradan tamam diyoruz ve böyle bir ekran geliyor. Buradan da şurada göz at butonu var. Bunu tıklıyoruz. Buradan da bilgisayarımızda olan, artık bilgisayarımızda resimler nerede duruyorsa, masa üstünde olabilir, resimlerde olabilir, indirilenlerde olabilir. Oradan resmi seçiyoruz. Şimdi ben örnek bir resim seçeyim buradan. Örneğin masaüstü diyeyim. Masa üstündeki resimleri çıkarıyor. Dosyaları, resimleri. Oradan bakıyorum hangi resim var. Örneğin şurada benim mandalina çiçeği resmim var. Onu seçiyorum. Seçtim. Burada da çıktı. Aç diyoruz ve ekranımız bu şekilde resmi değiştirdi. Buradan tamam diyoruz. Ekranımda şöyle bir resim geldi. Diğeri de altta kaldı. Bunu şu köşelerde bu şekilde büyütüp büyüterek ekranı kaplamasını sağlıyoruz. Evet, eski resim gitti. Yeni resim geldi. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Önemli olan burada bu butonun bulunması. Tekrar bunu değiştireyim. Ben değiştirmek istiyorum bu sefer de, sıkıldım bu resimden diyelim ki. Bu resim şu anda çünkü aktif olan bu resim. Buraya basıyorum. Göz atlıyorum. Bilgisayarımdaki resimler önüme geldi. İstediğim resmi seçiyorum. Şunu seçeyim ben gene.
Boyutlarını bilgisayara göre bu şekilde ayarlıyoruz. Evet, yine resmin üzerine tıklıyorum. Şuradaki gözün üzerine tıklıyorum. Böyle kapatıp karartıp açabiliyorum. Göz atlıyorum. Masa üstünden resmi seçiyorum. Bu sefer de şunu seçeyim. Umarım resimdir o. Aç diyorum. Ve böyle bir kedicik çıkıyor. Bu sefer de bu oluyor. Son kez bir daha değiştiriyorum resmi. Resme geliyorum. Tıklıyorum. Göz at diyorum. Masa üstünden resmi seçiyorum. Şimdi buradaki sınırlı resimlerden seçiyorum ben tabii ki. Tekrar limon resmini seçtim örneğin. Evet, limon resmi geldi. Tekrar değiştirmek istersem gene göz at diyorum. Gene kedicik yapıyorum. Aç diyorum. Ekran resmini değiştirdim. Buradan ekrana göre büyütüp küçültebiliyoruz. Yana çekeriz, kenara çekeriz, yukarı çıkartırız, aşağıya indiririz. Kedim de çok güzel bu arada. Yerim ben o kediyi. Evet, umarım anlatabilmişimdir. Bildiğim, anladığım kadarıyla. Kolay gelsin size. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.